Yukarıda verilenlerden hangileri laboratuvarda asit ve bazlarla çalışan kişilerin dikkat etmesi gereken unsurlardandır? Asitler ve bazlar oldukça tehlikeli olup aşındırıcı, yakıcı özelliktedirler. Bu nedenle laboratuvara giren insanların önlük giymeleri, gözlük takmaları ve deney sonucunda artan asit ya da baz çözeltilerini etiketli şişelerde saklamaları gerekir. Neden etiketli şişelerde saklıyoruz? Bir dahaki gelen kişi o şişede hangi maddenin olduğunu anlasın diye. Dolayısıyla da 3 öncül doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Yukarıda verilen madde çiftlerinin hangileri arasında asit-baz tepkimesi gerçekleşebilir? Zaç yağı dediği şey sülfürik asittir. H2SO4 olup bir asittir. Tuz ruhu hidroklorik asit olup bu da asittir. Asitle asit, asit-baz tepkimesi vermeyeceği için birinci tepkimeyi alamayız. Kezzap nitrik asittir. HNO3 bir asit çeşididir. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksittir. Dolayısıyla bir bazdır. Kezzap asit, sönmüş kireç baz olduğu için asit baz tepkimesi verecektir. Potas kostik potasyum hidroksittir. Yani bir baz. Sirke ise asetik asit yani asit olacağı için asit baz tepkimesi gerçekleşir. Amonyak NH3 olup bir bazdır. Sud kostik ise sodyum hidroksittir. Yani ikisi de bazdır. Bazla baz asit baz tepkimesi vermez. Bu durumda cevap 2 ve 3 olup B seçeneğidir. Yukarıda verilen çözeltiler içerisinde daldırılan metal çubuklardan hangileri aşıdır? Demir bir aktif metal olup asitlerle tepkime verir. Dolayısıyla bu tepkime sonucunda aşınma gözlenir. Bakır bir yarı soy metaldir ancak oksijenli kuvvetli asitle tepkime verir. Sülfürik asitin yapısında oksijen var ve bu bir kuvvetli asit olduğu için tepkime verecektir. Yani aşınma gözlenir. Alüminyum bir amfoter metaldir. Amfoter metaller asitlerle de kuvvetli bazlarla da tepkimeye girerler. Potasyum hidroksit bir kuvvetli baz olduğu için tepkime gözlenir, aşınma da gözlenir. Bu durumda cevap 1, 2, 3 olup E seçeneğidir. X, Y, Z metalleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z metalleri hangileri olabilir? X, asit ve kuvvetli bazlarla tepkime veriyorsa bu kesinlikle bir amfoter metal olmak zorundadır arkadaşlar. Amfoter ne demekti? Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranandı. Ancak amfoter metaller asitlerle tepkime verirken bazların sadece kuvvetli olanlarıyla tepkime veriyordu.
Y hidroklorik asitle tepkime vermezken nitrik asitle tepkime veriyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın hidroklorik asitte oksijen yok. Nitrik asitte oksijen var. Yani oksijen kuvvetli asitle tepkime veriyorsa bu yarı soy metal arıyoruz. Yarı soy metal olacaktır. Hidrojen bromürle tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkarıyorsa bir asitle tepkimeden hidrojen gazı açığa çıkaran aktif metaldir. Buna göre seçeneklerde bu maddeleri arayacağız. A seçeneğine bakalım. Çinko bir amfoter metaldir. Aradığımız madde olabilir. Bakır bir yarı soy metaldir. Doğrudur. Ve demir aktif metaldir. 3 öncül de doğru olduğu için cevap A seçeneğidir. Gümüş metalinin sıcak ve derişik sülfürik asit çözeltisiyle vermiş olduğu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gümüş bir yarı soy metal olup oksijenli kuvvetli asitlerle tepkimeye girdiğinde tuz, su ve bir de gaz çıkışı gözlenir. Bu gaz kullanılan asite bağlı olarak değişkenlik gösterecektir. Eğer derişik sülfürik asit kullanılıyorsa SO2 gazı açığa çıkar. Buna göre metal asit tepkimesi doğru bir tanımdır. Tepkime sırasında SO2 açığa çıkar, doğrudur. Tepkimede su oluşur demiş, doğrudur. Gümüş aktif bir metal değildir. Gümüş yarı soy metaldir. Yanlış olan D seçeneğidir. Fosforik asitle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Fosforik asit formülü H3PO4 olan bir zayıf asittir. Dolayısıyla buna göre C öncülü doğrudur. Gübre üretiminde kullanılır. Unutmayalım arkadaşlar, fosfor, kükürt ve azot görüyorsak bunlar gübre üretiminde kullanılırlar. Saf hali renksiz ve katıdır. Bu da doğrudur. Sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Doğrudur. Ancak sabun yapımının ana maddesi değildir. Sabun zaten bir bazik madde olduğu için ana madde asit olamaz. Yanlış cevap E seçeneğidir. Kalsiyum oksit bileşiği ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Doğrudur. Yaygın adı sönmemiş kireçtir. Doğrudur. Su ilave edildiği zaman sönmüş kireç elde edilir. Hidrojen klorür çözeltisinden geçirilirse tepkime verir. Bazik özellikte olduğu için asitle tepkime verecektir. Buna göre 3 öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Kalsiyum hidroksit ve hidroklorik asit çözeltilerinin tepkimesi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kalsiyum hidroksit bir baz, hidroklorik asit ise asit olduğu için asit baz tepkimesi doğrudur. Bazın tesir değerliği, tesir değerliği demek ortalama verilen hidrojen veya hidroksit sayısıdır.
Buna göre bazdan yani kalsiyum hidroksitin iyonlaşmasıyla ortama verilecek olan iyonlar kalsiyum artı 2 iyonu ve 2 hidroksit iyonudur. Bu durumda tesir değerliği bazın 2, asitin ise 1'dir. Ancak bize tam tersi söylenmiş. Buna göre B seçeneği yanlıştır. Yukarıda verilen tepkimelerden hangileri gerçekleşmez? Alüminyum bir amfoter metal olup amfoter metaller zayıf bazlarla tepkime vermezler. Amfoter metaller asitlerle veya kuvvetli bazlarla tepkime verirler. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. Bakır bir yarı soy metal olup oksijenli kuvvetli asitlerle tepkime verir. Hidrojen florür bir zayıf asit olduğu için tepkime vermez. Potasyum karbonat ve nitrik asit demiş. Karbonatlı tuzlar asitlerle tepkime verir ve bunun sonucunda tuz, su ve karbondioksit gazı açığa çıkar. Hidrojen siyanür bir zayıf asittir. Amonyak bir zayıf bazdır. Dolayısıyla tepkime verir. Bize tepkime vermeyecek, tepkimenin gerçekleşmeyeceği seçenekler sorulduğu için cevap 1 ve 2 B seçeneğidir. X, Y, Z metalleri ile ilgili verilen bilgilere göre X, Y, Z metalleri hangi seçenekteki gibi olabilir? X metali halojenli asitlerle tepkimeye girmiyorsa bunlar yarı soy metaller olmalıdır. Y metali hem asit hem de bazla tepkimeye giriyorsa kesinlikle amfoter metaldir. Z metali asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarıyorsa aktif metaldir. Buna göre seçeneklerde bunları arayacağız arkadaşlar. A seçeneğini incelediğimde alüminyum bir amfoter metaldir. Ancak biz X için yarı soy metal demiştik. Bu seçeneği eledik. B seçeneğine geldik. Bakır bir yarı soy metaldir. Kabul edebilirim. Çinko bir amfoter metaldir. Kabul edebilirim. Ve magnezyum da bir aktif metaldir. Bunu da kabul edeceğim için doğru cevap B seçeneğidir. Günlük hayatımızda kullandığımız veya tükettiğimiz bazı maddeler ve maddelerin özellikleri karşılarında verilmiştir. Buna göre hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? Çikolata bazik özelliktedir. Sabun bazik özelliktedir. Portakal asidiktir. Tuz ruhu bazik değil arkadaşlar. Tuz ruhu dediğimiz şey hidrojen klorürdür. Ve hidrojen klorür bazik değil, asidik özelliktedir. Hem de kuvvetli asittir deriz. Buna göre yanlış cevap D seçeneğidir.
Yukarıda verilen tepkimeye göre 0,2 mol sülfürik asitle yeteri miktarda potasyum hidroksitin tepkimesi sonucunda oluşan su kaç gramdır? Kullanılan asit 0,2 molmuş. Tepkimede katsayılar madde miktarları hakkında bize bilgi verir. Bir katsayısındaki sülfürik asit 0,2 mol ise iki katsayısındaki potasyum hidroksitten 0,4 mol kullanılır. Ve bir katsayısında potasyum sülfat 0,2 mol oluşur. İki katsayısında su 0,4 mol oluşur. Bize su sorulduğu için arkadaşlar 1 mol su 18 gram olduğu için acaba 0,4 mol su kaç gramdır deriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 7,2 gram bulunur. Cevap B seçeneği. Yukarıda verilen kaplarda bulunan çözeltilere daldırılan metal çubuklarından hangileri bulunduğu kapta aşınmaz? Aşınma olması demek tepkime vermesi demek arkadaşlar. Aşınma olmuyorsa tepkime olmaz diye sorulmuş bize. Buna göre bakır. Bakır bir yarı soy metaldir. Yarı soy metaller oksijenli kuvvetli asitlerle tepkime verirler. Yani birinci kapta bulunan hidrojen klorürle tepkime vermez. Dolayısıyla kap aşınmaz. Sodyum bir aktif metaldir. Aktif metaller asitlerle tepkime verir. Bazlarla tepkime vermez. Amfoter metal olan alüminyum asitle de kuvvetli bazla da tepkime verir. Dolayısıyla üçüncü kapta aşınma gözlenir. Çinko bir amfoter metaldir ve kuvvetli bazlarla tepkime verir ya da asitlerle tepkime verir. Buna göre potasyum hidroksit bir kuvvetli baz olduğu için burada da bir tepkime gözlenir. Yani aşınma olacaktır. Aşınma olmayan birinci ve ikinci kaplardır. Cevap B seçeneğidir. Aşağıda verilen metallerden hangisi nitrik asitle tepkimeye girerken hidrojen klorürle tepkimeye girmez? Nitrik asit, hidrojen klorik asit de kuvvetli asitlerdir. Burada fark ne arkadaşlar? Biri oksijenli, diğeri oksijensiz. Oksijenli ile tepkimeye girip oksijensiz kuvvetli asitlerle tepkimeye girenler neydi? Soy metallerdi. Soy metaller ya da yarı soy metaller diyebiliriz. Buna göre platin tam soy metal, alüminyum amfoter, sodyum aktif metal, demir aktif metaldir. Ancak gümüş bir yarı soy metal olduğu için aradığımız cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen tepkimeye göre 12 gram magnezyum metalinin tam verimle tepkimesi sonucu açığa çıkan hidrojen gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Öncelikle tepkimede kullanılan magnezyumun mol sayısını bulalım. 1 mol magnezyum 24 gramsa kullanılan 12 gramlık magnezyum 0,5 mol yapacaktır.
Tepkimedeki katsayılar madde miktarı hakkında bize bilgi vereceği için 1 mol magnezyum tepkimeye girdiğinde 1 mol hidrojen gazı oluşuyorsa 0,5 mol magnezyum tepkimeye girdiğinde 0,5 mol hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Dolayısıyla normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyorsa 0,5 mol gaz ne kadar hacim kaplar deriz. Buradan 11,2 litre bulunur. Cevap C seçeneğidir. 2A grubu olduğu bilinen kalsiyum metalinin 8 gramı yeterince nitrik asitle tepkimeye giriyor. Buna göre tepkime sonucunda açığa çıkan hidrojen gazı kaç mol olur? Kalsiyumla nitrik asiti tepkimeye soktuğumuz zaman kalsiyum arkadaşlar 2A grubu olduğunu niye söylüyor bize? Çünkü artı 2 yüklü olduğunu belirtiyor. Nitrik asitteki nitrat kökü de eksi 1'dir. O zaman nitratla kalsiyum bir araya gelip bileşik oluşturacağı için bakın bize formülü hakkında burada bilgi vermiş. Çaprazlama yapıyorduk. Yani CaNO3 2 şeklinde bir tuz elde edeceğim. Ve nitrik asitteki hidrojen de ayrıyeten açığa çıkacağını zaten bize belirtmiş H2. Ve tepkime denklemini yazdığım zaman bu şekilde bir tepkime elde ettim. Buna göre 8 gram kalsiyum kullanılıyorsa bakın bize 1 molü belirtilmiş. 1 molü 40 gram diye. 8 gramı 0,2 mol yapacaktır. Tepkimedeki katsayılar madde miktarları hakkında bize bilgi veriyordu. Bir katsayısındaki kalsiyum bir katsayısındaki hidrojeni oluşturuyorsa 0,2 mol kalsiyum da 0,2 mol hidrojen oluşturur. Ve bize zaten oluşan hidrojen miktarı sorulduğu için soruyu bulmuş oluyoruz. Cevap 0,2 D seçeneğidir. 0,1 mol alüminyum metalinin yeterli miktarda sodyum hidroksitle tepkimesi sonucu açığa çıkan hidrojen gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Tepkimeyi incelediğimiz zaman katsayılar madde miktarları hakkında bize bilgi verir. Yani 1 mol alüminyum tepkimeye 3 mol sodyum hidroksitle girerken 1 mol tuz ve 1,5 mol de hidrojen gazı oluşturuyormuş. Bu durumda 0,1 mol alüminyum kullanılırsa ne kadar hidrojen oluşur? Tekrar ediyorum. 1 mol alüminyumda 1,5 mol hidrojen oluşuyorsa 0,1 mol alüminyumda 0,15 mol hidrojen gazı oluşur. Ve buna göre normal koşullardaki hacmini bulalım. 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplıyorsa 0,15 mol gaz ne kadar hacim kaplar deriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3,36 litre bulunur. Cevap C seçeneğidir.
Verilen tepkimeye göre 0,3 mol sodyum karbonatla yeterli miktarda nitrik asitin tam verimli tepkimesi sonucunda oluşan karbondioksit gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Katsayılar madde miktarları hakkında bize bilgi verir. 1 mol sodyum karbonat tepkimeye girdiğinde 1 mol karbondioksit gazı oluşuyor. Bu durumda 0,3 mol sodyum karbonat tepkimeye girdiğinde de 0,3 mol karbondioksit gazı açığa çıkacaktır. Ve normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyorsa 0,3 mol gaz ne kadar hacim kaplar deriz. İçler dışlar çarpımından 6,72 litre bulunur. Cevap B seçeneğidir.